Balıkesir Erdek Karşıyaka Mahallesi'nde beş bin altı yüz seksen metre bir tarım arazisine tarlayı inceleyeceğiz. Buranın muammen bedeli beş milyon yüz yirmi iki bin lira. İhaleye çıkış bedeli iki milyon beş yüz seksen bir bin lira. yüzde on da K D V'si var. İlk önce bilirkişi raporuna bakalım. İhale satış dosyasına bakalım. Balıkesir ili Erdek ilçesi üç bin dokuz yüz altmış altı parselde taşınmaz kadastrol yol cephesi cephesiz diyor. Kadastrol yoluna cephesiz bir bölü yüz bin ölçekli çevre düzeni planının kapsamında tarla alanında geometrik olarak dörtgen geometri topografi ile olarak kumlu, tinli, yüzde iki eğimli arazi yapısında tarla vasıflı taşınmazdır diyor. Bir parsel sorgulan yerine bir bakalım. Evet. Burası dikdörtgen. Yolu, kadastrol yol gözüküyor şeyde. Burası demek ki haritada
Yol aslında onun tamamen
evet kadastrol yolu var. Niçin yok demişler, onu bilemiyoruz. Ama burası kadastrol yolu var. Yanından geçiyor.
burası.
Evet. Çevresi çitle çevrilmiş. İçerisinde büyük bir ihtimal sebze ekili bir tarla. Hafif eğimli. Yerleşim yerine yakın gibi duruyor. Mandıralar falan var yakınlarında. Evler gözüküyor yolun kenarlarında. Bahçeler var. Evet. Verici var. Böyle asfalt yola da yakın. Şehre uzaklığı ne kadar veya köye uzaklığı ne kadar Karşıyaka Mahallesi'ne bir bakalım. Denize yakın gibi gözüküyor. Yaklaşık dört kilometre gibi mi?
Bir kilometre denize
Kuş uçuşu denize bir kilometre, Karşıyaka Mahallesi'ne de köyüne de yaklaşık yedi yüz metre civarında. Denize dokuz yüz metre, köye de yedi yüz metre civarında mesafesi var. Yeri güzel, konumu güzel. Fiyatlarına bir bakalım. Hı. Fiyatları ne kadar yapıyor? Tam bahçe yapılacak bir arazi. Böyle beş bin metrenin üzerinde yapılaşmaya müsaade olur mu? Onu belediye ve İl Özel İdaresi veya Tarım Bakanlığı'ndan alınacak izinlerle ne kadar yapı yapılacağı bilinebilir, araştırılabilir o şekilde. Metrekaresine sekiz yüz lira istenilen bir yer var. Burası da bahçe konumunda. Evet, parsel numarası var gibi.
iki bin otuz sekiz.
iki bin otuz sekiz parsel. Bir bakalım yerine.
Evet. Burası biraz daha uzak.
Uzak.
sekiz yüz lira fiyat istenmiş. Bayağı üç kilometre falan Karşıyaka Mahallesi'ne uzaklığı var. Başka biraz büyük parsellere bakalım.
on üç dönüm bir yer var.
Evet, on üç dönüm olan yere bakalım. Buranın iki bin doksan beş parselmiş. Metrekare fiyatına da üç yüz doksan yedi lira fiyat isteniyor. Bu da az önceki herhalde ilandaki yere yakın.
Evet. Üç buçuk kilometreymiş.
üç buçuk kilometre mesafesi var.
Karşıyaka.
Başka bir şeye bakalım. Evet, dört bin metre, dört bin üç yüz yirmi beş metre bir yer var. beş yüz elli lira fiyat isteniyor. Buranın da parsel numarasını vermemişler ama zeytinlik gibi sanki. İçerisinde zeytin ağaçları var. Evet, biraz dağlık tepelik bir yere benziyor.
yedi bin beş yüz metre bir yer var.
yedi bin beş yüz metre bir yer var. on bir milyon lira fiyat istenmiş. bin dört yüz doksan iki lira fiyatı var. bin iki yüz on üç parsel. Buraya bakalım. Burada zeytinlik vasfında büyük bir ihtimal. Evet, burası denize çok yakınmış.
Evet.
Köye biraz Karşıyaka Mahallesi'ne uzak da denizin dibinde sayılır. Tepe bir yer. Yamaç bir yerde. İçerisinde zeytin ağaçları var. Mükemmel bir deniz manzarası var. bin dört yüz doksan iki lirada fiyat istenmiş. bin sekiz yüz yirmi sekiz parselde bir yer var. Burada bin dört yüz otuz sekiz lira metrekaresine fiyat istenmiş. Bu bizim parsele benzer bir parsel. Başka bir mahalleye mi?
Aynı mahalle ama farklı yerleşim yeri.
Aynı mahallenin bir yerleşim yerine yakın.
Evet.
Bu da aşağı yukarı yakın bir yerde. Denize de yakın mesafesi aşağı yukarı tutuyor. bin metre falan mesafesi büyük bir ihtimal.
altı yüz otuz diyor.
altı yüz otuz metre. yedi yüz metre denize mesafesi var.
Yerleşim yeri üç yüz.
Buraya da bin dört yüz otuz sekiz lira fiyat istenmiş.
Biraz yamaç tepe gibi.
Görüntüleri de evet. Yamaç bir yerde. Yüksek bir yerde. Yeri güzel.
Haritadan baksak bizimkine yakın işaretlenmiş yerler.
Evet, haritadan da bir bakalım. Ondan sonra bin bin beş yüz lira arası büyük bir ihtimal fiyatları gibi gözüküyor.
bin üç yüz lira. Biraz büyük olsun baktığımız yerde. Küçük oldukça fiyat yüksek çıkıyor.
Evet.
O yüzden altı yüz metre, üç bin yüz metre. Buraya bakalım.
sekiz dönüm.
Evet, sekiz bin iki yüz seksen metre bir yer var. dört yüz elli üç lira fiyat istenmiş. beş bin yüz kırk beş parselde kırk beş.
beş bin yüz kırk beş.
Buranın yeri de bayağı bir uzak. Bizim parselle pek örtüşmez fiyatları. Buraya bakalım. Burada sekiz bin beş yüz lira demiş. Metresi üç bin yedi yüz yirmi metre bir tarla var. dört bin iki yüz on üç parsel. Buraya da bakalım. Burada resimde denizin dibinde gözüküyor. Hmm. Burada denize çok yakın. yüz metre belki mesafesi var, yok. Yani bizim baktığımız yerin, ihaledeki yerin metrekare fiyatı bin bin beş yüz arası yapabilir gibi. Biz bin dört yüz lira gibi bir rakam edebileceğini düşünüyorum ben. yedi yüz elli metre, burada dört bin lira isteniyor metrekaresine. Evet. bin dört yüz lira rahatlıkla yapabilir. Yaklaşık beş bin altı yüz seksen metre. Burası da bin dört yüz olsa yedi bin lira. dört yüz metresi de altı yüz lira civarında yapsa yedi bin altı yüz lira. Yani yedi bin beş yüz lirayı rahatlıkla yapabilecek fırsat bir arazi gibi gözüküyor. Buranın ihaleye çıkış bedeli iki milyon beş yüz seksen bir bin lira. yüzde on K D V'si var. yedi yedi buçuk rahatlıkla yedi milyon, yedi milyon beş yüz bin lira rahatlıkla yapabilecek parsel. Biz yedi bin lira yapacağını düşünerek buranın bir fırsat arazisi, fırsat tarlası, fırsat yatırımı olabileceğini söylüyoruz. Burası çiftlik de yapılabilir. Yola cephesi var, kadastro yol cephesi var. Konumu güzel, yeri güzel, etrafı idareten çevrili bir yer. Toplu ulaşıma yakın gibi gözüküyor. Asfalt yola yakın. Burası yedi milyon lira rahat yapacak fırsat tarım arazisi, fırsat bahçesi olabilir diye düşünüyoruz.